Ve hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir video karşınızdayız ama bu Among Us videosu. Yani hiç Among Us videosu çekmemiştik arkadaşlar. Hiçbir videomda Among Us videosu yoktu. Hatta hiçbir videoda onun alakasıyla konuşmadık. Yani bu yüzden ben de bir Among Us videosu çekeyim demiştim. Ve artık Among Us serileri de gelecek. Tabii Among Us serilerini beğen beğeniyorsanız aşağıdan hemen e, o like butonunu kırın. A abone de olun. Tabii bu serilerin gelmesini istiyorsanız. Sevmiyorsanız yani sev sevmiyorsanız üzülürüm ama. Umarım güzel çekmiş olurum. Beğenenler vardır aranızda. Şimdi şuradan online'a basacağım. Buradan da şöyle şuraya gireceğim. Yedilik. Ya ama arkadaşlar ben bunu birkaç kere oynamıştım ve atıyor yani. Şöyle atıyor ama atma atmıyordu aslında. Aslında atmıyor. Yani aslında atmıyor ama neyse. Şöyle aha na. Oyna de oyna. Ya oyna de oyna. Ha başlıyor. Haydi hiçbir şey gelmesin, hiçbir şey gelmesin. Okey. Aha na. Ben katil oldum arkadaşlar. Katil oldum yani şunları öldürebilirim. Şimdi seni öldüreceğim. Evet seni öldüreceğim. Seni öldürmeye çalışacağım. Şöyle seni öldürdüm. Aa, dur şunu aha. Kaçmaya çalışıyorsun değil mi velet? Dur bir. Ya ama yani. Ya kim kim yani böyle yaptıysa gerçekten çok mal birisiymiş. Neyse. Ben leave game diyorum. Buna ben kendi yerimi oluşturacağım. Şöyle on kişi mi olsun? Evet aynen on kişi olsun. Ee, şimdi şurayı şöyle yapacağım. Artık kendi renk, sevdiğim renkleri şöyle. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapacağım. Şimdi oyuncularım, bazı oyuncuların buraya gelmesini beklemiyorum. Biraz uzun sürebilir yani arkadaşlar belki. Şöyle şöyle şöyle. Duralım bakalım. Üf. Var ya. Yani arkadaşlar birazcık uzun, kesin uzun sürer.
Allah'ım. Allah'ım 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 diyorum. Yani şuradan bari birisi gelsin ya. İki kişi falan. Bari birlikte Among Us oynayalım. Şu, şurada. Öf öf. Ben vallahi karakterimi değiştireceğim arkadaşlar. Aha birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Birisi geldi, birisi geldi. Öf öf. Birisi geldi. Birisi geldi, birisi geldi. Ha, Red, Red adında birisi geldi. Ha, iyi olmuş. İyi. İyi. İyi oldu, iyi oldu arkadaşlar. Şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi arkadaşlar videoyu duraklatmam lazım. Ve arkadaşlar e, duraklattığım için üzgünüm. Devam edelim. Yani bu redden başka kimse gelmedi. Allah dileğimi gerçek etti. Ama tek bir sıkıntı var. Ben iki var bir kişi gelsin dediğim için burada tek red var. Evet, evet, burada tek red var. Ve hiçbir hareket bile yapmıyor şimdi. Öf öf Allah'ım. Bari bir kişi daha gelsin. Dedim Allah. Diğer kişiyi de getirecek mi? Bilmiyorum. Hmm. Bunu hiç bilmiyorum ama var bir kişi daha gelsin. Yani. Arkadaşlar yeniden duraklatmak zorundayım. Yeniden üzgünüm diyorum. Arkadaşlar duraklatmak zorundaydım. Ve neyse. Ya bir kişi daha gelmiyor. Ama tabii. Aha. Aha bir kişi daha geldi. Yaşasın. Ama red gitti. Red gitti. Evet red gitti arkadaşlar ama umurumda değil. En azından yeni birisi geldi. İyi oldu. İyi olmuş, yeni birisi gelmiş. Şimdi şurası on on kişi geldiği zaman ne yapacağız? Among Us oynayabileceğiz. Ama bu salaktan başka kimse gelmiyor tabii. Bu yüzden ne yapmamız gerekecek? Uzun bir süre beklememiz lazım. Çünkü şu ne bileyim. Berk adı var. Adı Berk yani, ne bileyim. Falan filan falan filan bilmiyorum. Şimdi bu yani Berk adı, gerçek adı neyse tabii. Bundan başka kimse gelmiyor. Of neyse.
Ya beni takip ediyor mu ne? Var arkam dönüm beni takip eder mi bilmiyorum. Bakıyorum. Dışarı var, şöyle bakayım. Kendim değiştirsem mi? He. Mavi hiç yapmadım. Üstüme ne uyar? Bu mu uyar? Bu mu uyar? Hmm. Düşünüyorum, düşünüyorum. Aa, bu güzel oldu. Ya. Bundan başka kimse gelmedi var ya. Bir de Red vardı. Red de zaten gitti. Ya bari biriniz daha gelsin. Şuraya. Şuraya bari. Şuraya. Şuraya birisi insin insin gelsin gelsin bari. Gelse tabii ne kadar mutlu olurum. Mutlu olurum yani. Gelsin. Arkadaşlar birileri daha gelsin mi? Yorumlara yazın. Ee, bir de beni arkadaş eklemek istiyorsanız şuradaki kodu yazın. Kod, kodu yazan yeri. Tabii okuma yazmanızı biliyorsanız hangisini yazın. Yani ne bileyim işte. Ya bir kişi daha gelsin lütfen lütfen işte. Ya. Belki de başka. Aha ana. Bekle gitti. Ya. Yeniden yalnız kaldım. Arkadaşlar. Cidden. Ya bari. Ya bari şu ada Y T yazan. Yani işte bari benim bari buraya katılın ya. En azından siz de bari videomda olursunuz. Güzel olur. Tabii beni, tan- beni tanıyanlar için bunu diyorum. Beni tanımayanlar söylemesin. Şu an yani beni izleyenler için bunu diyorum. Aşağıdaki kodu veya ismimi is Şimdi mapler yerinde ada Y T yazan yere tıklayın, sonra bu dünyaya gelmiş olursunuz. Yani dünya diyorum. Minecraft'a aşık olduğum için dünya. Yani kendi oluşturduğum odaya girin. Ve de birlikte Among Us oynayabiliriz. Yani ama bu kodu ki beni arkadaşlara ekleyebilirsiniz. Ama benim umurumda değil tabii. O yine duraklatmak zorundayım. Arkadaşlar yeniden yaptığım için üzgünüm. Aa, Barbie gel. Ha, tamam. Okey. Okey. Bir kişi geldi yeniden. Aha, bir kişi daha geldi. İki kişi geldi. Yaşasın.
Ay. Güzel oldu en azından. Oh. Wow, bir kişi daha geldi. Yaşasın. Haydi bismillah abim. Oo. Kişiler Aa, I love you gitti. Tamamdır. Ye, bir kişi daha geldi. Yes. Ve gitti. Ve evet, bir kişi daha geldi. Mögi abla. Ama gitti. Dina. Dina geldi. Gidecek mi? Dina. Tamam. Ben bu dört kişiyle daha fazla kişi gelsin şuralara. Arkadaşlar yani daha fazla gelsin ki daha güzel olsun. Aha na. Pula geldi. Pula adlı bir kişi geldi yani. M R mister Green sanırım adı. M R mi? Ay ne? Ne? Aha na dur. on olsun. on on. on istiyorum ben. on. Bunlar da vallahi oyuna para harcamış bak. Şu şu e, bu Bulon'un şeyleri ücretli aldığı şeyler. Aha on oldu. Haydi arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Giriyoruz. Haydi bakalım. Katil kim? Şu an ben bir hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani kaçalım biz yeterli. Kaçmamız güzel olur. Aa, dur. Pula değil mi? Katil olabilir ama. Lan şunlardan uzak durayım. Katil olabilirler. Birisi oyundan çıktı. Allah'ım yarabbim. Ha dur. Şuradaki görevi bari yapayım. Şimdi bu ne? Tamamdır. Aha dur. Ya başka görevler de var. Ve evet bir yani bir şey oldu. Evet, Lulu. Lulu. Ya da ama benim onun da değil. Lu deyince Brawl Stars'taki Lu aklımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi beklememiz gerekecek. Ama hiçbir şey yapamıyorum. Yani ben buradan leave game demek zorundayım. Buradan da şöyle altılık yere girebiliyor muyum? Girdim. Tamam girdim. Ya çok hızlı ama ya. Ben bu kadar hızlı hiçbir şey yapamam.
Oha oha. Didatlı bir kişi de var ama benim önümde değil. Ya bu hiç olur mu yani böyle bir hız? Ha dur. Neyse. Ya Allah'ım. Ha, kişiler geldiği için neyse. Of, oha yani ben bu kadar hızlı yani nasıl gidebilirim ki? Ben o zaman şöyle yapmam gerek. Tamamdır. Dolin diyeyim var şuraya. Hızlı gitmenin en azından iyi bir yanı var. Görevleri, görevlerin yerine daha daha şey ulaşabiliyoruz. Neyse biz şimdi şöyle hemen şurada birisi var. Öyle gördüm ama dur. Ya. Neyse. Arkadaşlar Among Us videomuz da bu kadardı. Herkese bay bay. Bay bay.